Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu anda hem YouTube'da hem de TikTok'ta canlı yayındayız. Aklınıza takılan soruları alabilirim. Detaylı bir şekilde herkesin sorusuna cevap vereceğim. Emel, abi Vedat Mehtap özlüyor mu? Size karşı karanlık düşünceler içerisinde bir ayrılık süreci gerçekleşmiş ama özlem var. Kadere Toki çıkar mı? Destekleyici yeni bağlantılar gözüküyor hayatında. Toki çıkacak ve hayatına yeni birisi girecek diyebilirim. Yağmur merhaba. Mehmet ameliyat için gitti, dönüşü var mı? Şu anda sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Bir dönüş gözüküyor. Anlık gücü ön planda. Evet, dönüş var. Yasin Hatun'u arayacak mı lütfen? Seni hak etme psikolojisi içerisinde ileri geri düşüncelere sahip, arama durumu gerçekleşecek kısa bir vadede. İkili bir süreç var burada. 2 gün, 2 hafta, 2 ay. 2 aylık bir süreç ağır basıyor. Kadir beni aldatıyor mu? Ön sezi ve tezahür içerisinde düşüncelere sahip bir aldatma durumu gözükmüyor. Tıkanmış bir enerji var burada. Yağmur Hanım, bende panik atak var. Evet. Vesvese var. Tamam. Alev Hanım, hediyeniz için teşekkür ederim.
Alev Hanım, sorunuzu alabilirim. Okan beni sevecek mi? Size karşı korkuları var. Öncelikle bu korkularını yenmesi lazım. Planlı bir şekilde harekete geçecek, hiç merak etmeyin. Alev Hanım, eğer sorunuzu yazmışsanız sorunuz düşmüyor. Eşim İsmail beni seviyor mu? Sevindirici bir başarı var aranızda, bir sevgi durumu var. Beyefendi kafa denginiz olarak gözüküyor. Yağmur Hanım, tekrardan yazar mısınız? Birleşik bir şekilde yazmanız için sorunuz yukarıda kaldı. Üçüncü kişi çıktı mı aramızdan Sedat'la? <clears throat> Şu anda çıkmış olarak gözüküyor. Dörtlü bir vade var. 4 günlük bir süreç içerisinde beyefendi size karşı açılım elde edecek. Panik atak. Evet. Vesvese var. Burada sıkıntılı bir süreç var. Eve kapanıyorsunuz, dışarı çıkamıyorsunuz. Hep engel, hep bir çelişki, hep bir kaygı var hayatınızda. Engin evren, hep bir düşünce, bir çelişki içerisindesiniz. Sıkıntılı bir süreç geçiyor. Bu vesvese durumu aranızı bozmaya çalışan, aranızda yani size huzursuzluk veren üçüncü şahıslar var. Kara kediler var. Bu durumu çözmek için bir kurşun dökümü gerçekleştirebilirsiniz. Alev Hanım, hediyenizi attınız ama sorunuzu sormadınız ya da yazıyorsanız sorunuz düşmüyor. Ne zaman boşanacağım? Sevgi dolusunuz, bir boşanma durumu gerçekleşecek ve aradığınız huzura erişeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Deniz'in kalp hastalığı var mı? Sonuçlar o yönde mi? Çok sevilen birisi, yeni girişimler gözüküyor. Yaratıcı bir girişim var. Kalp hastalığı gözüküyor. Kalp hastalığı var. Uzun bir süreç sürecek bu. Okan beni aldatıyor mu? Size karşı bir aldatma durumu yok. İyimser düşünceler içerisinde. Aranızı bozmaya çalışan kara kediler var. Öncelikle onları hayatınızdan çıkarmanız lazım. Sevdiğim çocuk bana geri döner mi? Yeni başlangıçlar gözüküyor hayatınızda. Evet, dönüş sağlayacak. Instagram'da sorumu yazdım. Lütfen bakın. Hazal Hanım, yayından sonra bakacağım. Arkadaşlar şu anda YouTube'da da canlı yayındayız. Kainat Fal Kafe YouTube hesabına herkes gelebilir.
Ben zengin olacak mıyım? Sinem Kara. Hayatında onurlu bir yol gözüküyor. Ailen aracılığıyla bir zenginlik var. Evet. Sevdiğim çocuk bana geri dönecek mi? Bir aldatma durumu. Aranızı bozmaya çalışan birileri var. İki kart çıktı. Beyefendi yokluk bilinci içerisinde. Birbirinizi bütünlemeye çalışıyorsunuz. Geri dönecek. Emine kızı Yunus evlilik için bir türlü olmuyor yani. Evlenemiyor. Sebebi nedir? Beyefendi size karşı hisleri kuvvetli aslında. Yüksek benliğiniz ön planda. Ama evlenme için şu anda zamanı değil. Maddi manevi yönden sıkıntılar çekiyorsunuz. Sürecin biraz daha oturması, temele oturması lazım. Melih bana dönüş var mı? Melih'in size karşı dönüş, bırakma enerjisi yok. Sizi bırakmak istemiyor, kaybetmek istemiyor. Profesyonel bir şekilde yardım alıyor. Size dönüş var. Arkadaşlar herkes bir çift tıklayabilir mi? Bir yayını beğenelim. Şimdi çok ihtiyacım var Hazal Hanım, tamam. Kadir pişman olacak mı? Bir dönüşüm noktasına gireceksiniz, hiç merak etmeyin. Teşekkür ederim, rica ederim. Bana kısmet var mı? Size karşı bir dönüm noktası var. Hiç merak etmeyin, sabırlı olun. Çok güzel günler sizi bekliyor. Hayatınıza sizi seven, huzur veren birisi girecek. İbrahim Bey hoş geldiniz. Arkadaşlar YouTube'da canlı yayındayız. Kainat Fal Kafe diye aratıp gelebilirsiniz. YouTube'dan destek verebilirsiniz. <clears throat> Herkesin sorusuna ücretsiz bir şekilde cevap veriyorum. Kartlarım bitesiye kadar. Meryem'le Mert barışacak mı? Aranızda şifalandırıcı bir ışık var. Barışma durumu gerçekleşecek. Fatma ve Başaran barışma var mı? Beyefendi size karşı bir tedirginlik hissiyatı var. Hep bir çelişki içerisinde. Şu anki süreçte barışma gözükmüyor. Doğan Deniz'i arayacak mı? Size karşı büyük minnetkarlık içerisinde büyük bir başarı var sizin tarafınızda. Bir arama durumu gerçekleşecek. Hiç merak etmeyin. Sabırlı olun. Esra tahtaya pişmanlıkla dönecek mi? Esra Taha'ya pişmanlıkla dönecek mi? Bir taahhüt süresi var. 2 aylık bir süreç var burada. Enerjinizde azalma var şu anki süreçte. Hiç merak etmeyin, bir dönüş sağlanacak.
Genel bakar mısın? Genel bakımlar para yağmuru atarsanız bakıyoruz buradan. Ya da özelden bakım isterseniz. Bana bereket var mı? Şu anda kayıp enerjisindesiniz. Duygu ve düşünceleriniz size kayba sevk ediyor. Kadir bana dönecek mi? Dörtlü bir vade var. 4 hafta ağır basıyor. Bir dönüş var burada. Hiç merak etmeyin, sabırlı olun. Kariyerimde büyüyecek miyim? Kurban zihniyeti rolündesiniz. Kariyerinizde büyüme var. Aklınıza her şeyi çok takıyorsunuz. Bu takma durumundan vazgeçin. Kariyerinizde büyüme söz konusu.